Siz kimsiniz?
Biz ışığımızı Metehan'la yakanız, Alparslan'la, Selahattin Eyyubi'yle yakanız, Osman Bey'le yakanız. Fatih çağ açarken elindeki meşalede biz vardık. Işığımız sönmeye yüz tuttuğunda köhneleşen devletin kendisini yenilemesi için devreye girdik.
Bir zamanlar göçmen ama şimdi seçmen. Özümüzden koptuk, ondan asla sizi seçmem. Medet umanlar kapında hasta gibi bekler. Kendini fakir halkının parasıyla besler. İfadeler ister, sonunda hapis var. Konuşanlar konuşmayanlardan daha pişman. İçimizde düşman, uyan hele bir risk al. Değişmeyecek sistem hep uykuda kalırsa. Suri Suri seçim günü sayımlarda. Toplasan da gerçek halkı göreceksin o gün sandıklarda. Bol varlıklarda oradan oraya zıpla kral. Çalıp çırpıp mağdur rolünü oynamaktan bıkmadılar.
Bizim öncelikli çabamız Anadolu'yu, yani dünyanın kalbini korumak ve kendi sırrımızı saklamak için zaman kazanmak. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı yapısıyla yola devam etmek imkansızlaşınca bizler Mustafa Kemal'i görevlendirdik ve direnişi başlattık.
Ben önceyi bir közcüyüm, sonrayı bir sözcüyüm ve bize öncülük edenlerin gözünde at gözlüğü var. Özgürlük her şeyim ama bu dünyada çözdüğüm şu: ben onların bana müsaade ettiği kadar özgürüm. Her partide aynı bokun laciverti kaynıyor ve hak yolunda konuşuyor da halkın değil karnı tok. Zenginsen yargı yok, işsizlik her gün artıyor ve adil denilen bu sistem bizi parayla tartıyor. Az maaş çok var diye, sırf sen hayatta kal diye. Ne kadar itaat edersen o kadar maddi takviye ve art niyetli devletin bak art niyetli adliye. Biz kuklayız bu pus içinde art niyetli vadiye.
Anadolu kurtarıldı. Ama onun mührü olan İstanbul'u da düşmana bırakmamak için Musul ve Kerkük'ten vazgeçmiş göründük. Bu milletin hiç değilse bir süre nefes almasını sağlamak için hakkaniyet içermeyen, ötekiler yaratan sistemlere karşı durmadık. Onlara bizden size zarar gelmez, biz sizin gibi olmak istiyoruz mesajını verdik. Fatih Sultan Mehmet'i zehirleyenler Mustafa Kemal'in ölümünü hızlandırdılar.